Merhaba sevgili izleyiciler. Sizlere yine yeni bir haftanın enerjisini ve fırsatlarını getirmek için buradayız. Bugün on altı yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında bizi bekleyen astrolojik etkileri keşfetmek için burç yorumlarına dalacağız. Ayın konumu on altı yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç haftasında Ay, Akrep burcunda ilerleyerek enerjimizi derin düşüncelere ve dönüşüme yönlendiriyor. Hafta sonu ise Kova burcunda ilerleyecek. Ayın burcunuzdaki etkilerini yakından takip ederek günlük burç yorumlarınızı kaçırmayın. Sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar, bu hafta sizi bekleyen bir dizi iş fırsatı ve sorumluluk var. İşlerinizde başarı elde etmek için içgüdülerinize güvenin. Ancak aceleci kararlar yerine olayları detaylı bir şekilde değerlendirmeye çalışın. Dikkatlice plan yapmak, istikrarlı bir başarı sağlayabilir. Merhaba sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar. Bu hafta finansal konular ön planda olacak gibi görünüyor. Harcamalarınıza dikkat edin ve varlık yönetimi konusunda sağlam adımlar atın. Aynı zamanda hayatınızın bazı alanlarında önemli değişiklikler bekleyebilirsiniz. Cesur adımlar atın, çünkü bu değişiklikler büyük bir olumlu etki yapabilir. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, bu hafta sabırlı ve anlayışlı olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İnsanlar arasındaki ilişkilerde anlaşmazlıklar olabilir. Ancak kendinizi haklı hissetseniz bile kavga etmekten kaçının. Empati yaparak sorunları çözmeye çalışın. Çünkü bu yaklaşım uzun vadede daha olumlu sonuçlar doğurabilir. Merhaba sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, bu hafta sıkışmış hissettiğiniz alanlarda rahatlama fırsatları bulacaksınız. Olumsuz durumları olumlu bir bakış açısıyla ele alarak kendi gücünüzü hatırlayın. Kendinize olan güveninizi artırın ve ilerideki sorunları daha kolay aşmanıza yardımcı olacak çözüm yollarını bulun. Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar, bu hafta sağlık ve ruh sağlığınıza dikkat etmek önemli. Yorgun hissedebilirsiniz, bu nedenle dinlenmeye özen gösterin. Ayrıca söyleyeceğiniz sözlerin etkilerini göz önünde bulundurun. Kontrolsüz tepkilerden kaçının, çünkü sözleriniz sevdiklerinizi etkileyebilir. Merhaba sevgili başaklar ve yükseleni başak olanlar, bu hafta yurt dışı işleri veya uzak mesafelerle ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sürpriz iyimserliklerle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmek de önemli. Bu hafta kendinizi hem fiziksel hem de duygusal olarak koruma altına alın. Sevgili teraziler ve yükseleni terazi olanlar, iç sesinize bu hafta daha fazla kulak verin. Düşüncelerinizin gerçekleşme olasılığı yüksek. Bu yüzden daha olumlu düşüncelerle dolu olmaya çalışın. Kendi ve sevdiklerinizin iyiliği için pozitif düşünce gücünüzü kullanın. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrep olanlar, çevrenizdeki konuşmalar ve saptamalar bu hafta çok önemli olabilir. Duyduklarınıza dikkat edin, ancak hemen tepki vermek yerine dikkatlice düşünün. İşler dolduruşa gelmeden önce özenle planlanmalıdır. Sevgili yaylar ve yükseleni yay olanlar, Emlak işleriyle ilgili önemli adımlar atmaya başlama zamanı geldi. Eğer kripto para veya borsa ile ilgileniyorsanız, geçmiş verileri inceleyerek bilinçli kararlar alın. Bu hafta finansal konularda dikkatli ve planlı olun. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, sağlığınıza bu hafta özellikle dikkat edin. Sırt ve boyun bölgesi ile ilgili rahatsızlıklara karşı tedbirli olun. Gizli işler veya sırlarla ilgili meseleler önünüze gelebilir. Bu nedenle dikkatli olun ve doğru kararlar verin. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, ortak işler ve ilişkiler bu hafta öne çıkıyor. İşbirliği gerektiren konularda net sınırlar belirlemeye özen gösterin. Ayrıca devlet işleriyle ilgili önemli görevler sizi bekliyor olabilir. Planlarınızı dikkatle yapın ve adım adım ilerleyin. Merhaba sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, aşk konusunda bu hafta sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Kontrolü bırakın ve olayların akışına güvenin. Hayatın tadını çıkarın ve aşkın sizi nereye götüreceğini merakla bekleyin. Bu haftalık burç yorumlarının sonuna geldik. Umarım bu astrolojik rehberlik önemli bilgiler ve ilhamlar sağlamıştır. Gelecek hafta için neler getireceğini merak etmeye başlayabilirsiniz. Lütfen unutmayın, yıldızlar sadece bir rehberdir ve yaşamınızın yönünü kendiniz belirlersiniz.